Canım çok sıkıldı. Öf, ben çocukların yanına gideyim.
Niloya nereye gidiyorsun? Niloya beni bekle.
Çocuklar buradaymış.
Aa, çocuklar buradaymış.
Ben de oynayacağım sizinle. Ben de oynayacağım sizinle. Ben de oynayacağım.
Niloya da oyun oynasın mı sizinle Duhan? Ha?
Ben de oynayacağım. Bana ne?
Niloya da oynasın sizinle hadi.
Ben de oynayacağım.
<laughs> Niloya da sizinle oyun oynayabilir mi çocuklar?
Lay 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 lay.
Hadi. Hayır. Lan Duhan zıplama. Niloya zıplama. Hayır. Hayır. Düzgün oynayın çocuklar, zıplamayın yatakta.
Ben de oynayacağım, ben de oynayacağım. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana
Niloya ayıcığı uyutacakmış, tamam mı? Niloya al sen bu ayıcığı uyut hadi al. Al. Al ayıcığı uyut. Duhan lütfen ayıcığını uyutacakmış seni. Hayır Niloya izin ver ama Niloya ile paylaş oyuncağını. Ağlıyor Niloya. Olamaz. Hadi yapıyor bak ayıcığına. Duhan neden böyle mızıkçılık yapıyorsun? Yapıyor bak, gördün mü Niloya? Duhan? Niloya seni de uyutsun mu Duhancığım? He? Hadi Niloya.
Ne yapıyorsunuz bana?
Aa, ne yapıyorsun sen? Sima yapma Niloya öyle. Hepinizi birden uyutacak şimdi Niloya, tamam mı?
Artık yeter. Artık yeter.
Ya Niloya bunlar seni çok üzüyor ya. Gel biz gidelim, boş ver ya. Gel. Aa, uyutuyor Niloya, uyutuyor. Bak Simay uyudu. Duhan sen de uyu, sen de uyu. Simay uyudu, sen de uyu. Yat. Yat Simay'ın. Ay ne yapıyorsun? Simay'ın üstüne niye zıpladın Duhan? Canı acıdı ama. İyi misin Simay'cığım? Gel Niloya gel biz gidelim gel.
Ben gidiyorum. Oynamayacağım.
Hadi bay bay size. Git Simay sen Niloya gidelim hadi gel.